TarihPlus.
Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün sizin için Topkapı Üniversitesi'nden Enver Emre Öcel Hoca'nın ders notlarını temel alıyoruz ve kapitalizm ile emperyalizm gibi yani iki devasa konuya odaklanıyoruz.
Tarihplus.com.
Evet.
Amacımız bu karmaşık görünen sistemlerin özünü, tarihsel yolculuğunu ve tabii günümüzdeki etkilerini sizin için en anlaşılır, en çarpıcı noktalarıyla ortaya koymak.
Tarihplus.com.
Gerçekten de öyle. Çünkü bu kavramlar hani sadece ekonomik kitaplarında kalan soyut fikirler değil pek.
Değil, değil mi?
Değil, günlük hayatımızı yani tercihlerimizi hatta kültürel değerlerimizi şekillendiren içinde yaşadığımız dünyanın temel dinamikleri bunlar. O yüzden bu sistemleri anlamak aslında etrafımızdaki dünyayı daha net görebilmek demek.
Tarihplus.com.
Pekala, o zaman en temelden başlayalım. Kapitalizm dediğimizde notlarımız bunun en yalın haliyle sermayeye dayalı bir üretim düzeni olduğunu söylüyor. Peki sermaye ne?
Şey,
Basitçe bir iş kurmak, yürütmek, büyütmek için gereken para ya da paraya çevrilebilen her türlü değer. İşte fabrika, makine, ham madde gibi şeyler.
evet, sistemin kalbinde bu sermayeye yani üretim araçlarına sahip olan küçük bir kesim var. Bir de bu araçlardan yoksun, hayatını sürdürmek için emeğini satmak durumunda olan geniş bir kesim. İşte bu ikisi arasındaki ilişki yatıyor temelde.
Anladım.
Ders notları bunu tarihteki köleci ve feodal toplumlardan sonra gelen bir aşama olarak konumlandırıyor.
Tarihplus.com.
Ve bu düzenin ana itici gücü de kar elde etmek. İşte tam bu noktada notlarda altı çizilen temel bir gerilim ortaya çıkıyor. Sermaye sahibi ile emekçi arasındaki çıkar çatışması.
Aynen.
Sermayedar doğal olarak maliyeti düşürüp kârı arttırmak ister. Bunun yolu da genellikle ücretleri baskılamak ve çalışma süresini uzatmaktan geçer. Emekçi ise daha iyi bir yaşam, daha yüksek ücret ve daha iyi koşullar.
Antagonist yani doğası gereği uzlaşmaz bir çelişki olarak tanımlanıyor.
Hmm.
Burada kilit kavramlardan biri de artık değer. Şöyle düşünelim. Çalışan kişi kendi yaşamını sürdürmesi için gereken değeri yani ücretini karşılayacak kadar üretimi diyelim ki günün ilk birkaç saatinde üretiyor.
Tamam.
Ancak mesaisi bitene kadar çalışmaya devam ediyor.
İşte o ücretini karşıladıktan sonra ürettiği ek değere artık değer deniyor ve bu değer doğrudan sermaye sahibinin kârı olarak birikiyor.
Anladım. Yani?
Metinler Karl Marx'ın bu durumu emeğin sömürüsü veya hatta hırsızlığı olarak gördüğünü belirtiyor. Yani 8 saatlik mesainin belki 2 saati çalışanın kendi ücreti için, kalan 6 saat ise
Patronun kârı için.
aynen öyle, patronun kârı için harcanmış oluyor kabaca.
Tarihplus.com. Bu mekanizmayı anladık. Peki bu sistemin kökleri tarihte nereye dayanıyor? Nasıl oldu da bu düzen egemen hale geldi? Başlangıçta Orta Çağ'da üretim daha çok yerel ihtiyaçlar içindi, değil mi? Düşük seviyedeydi.
Evet, evet.
Ama notlar 12. yüzyıldan itibaren zanaatlardaki gelişmelerle kentlerde bir üretim fazlası oluştuğunu gösteriyor. Bu fazla üründe yeni bir ihtiyacı doğurdu. Pazar yerleri, panayırlar ve bu alım-satım işini meslek edinen bir sınıfı, yani tüccarları,
İşte burjuvazinin ilk nüveleri.
İlk çekirdekleri atılmış oluyor.
Aynen öyle. İşin ilginç yanı şu ki bu yeni sınıf yani burjuvazi feodal beylerle bir mücadeleye girişiyor. Komün hareketi denilen bu süreçte kentler feodal beylere para ödeyerek bazı siyasi özellikler kazanıyorlar.
Ne gibi haklar mesela?
Kendi surlarını çekme hakkı, kendi paralarını basma, hatta kendi milis güçlerini kurma gibi haklar elde ediyorlar. Hatta metinlerde çok ilginç bir detay var. Tapınak şövalyelerinin bu dönemde müthiş bir bankacılık sistemi kurdukları anlatılıyor.
Gerçekten mi?
Evet, titiz kayıtlar tutarak papalıktan krallara, soylulara kadar birçok kesimin finans işlerini yürütmüşler.
Tarihplus.com.
Sefere gidenlerin veya hacıların değerli eşyalarını emanet almışlar. Bu finansın erken dönemdeki gücünü gösteren çarpıcı bir örnek aslında.
Çok ilginçmiş. Sonrasında yüzyıl savaşları gibi büyük çatışmalar geliyor. Bunlar feodal beylerin askeri gücünü zayıflatıyor sanırım.
Evet, çünkü yeni çıkan ateşli silahlar çok pahalı. Notlara göre bu silahları ancak zenginleşen tüccar sınıfının finanse edebildiği krallar alabiliyor.
Anladım.
Ve bu sayede şatoların surlarını yıkıp merkezi otoritelerini güçlendiriyorlar. Ardından 15. yüzyıldaki coğrafi keşifler geliyor. Altın ve yeni kaynak bulma hırsı Avrupa'ya muazzam bir servet akışına ve enflasyona neden oluyor.
Fiyatlar artıyor yani.
Aynen. Eski toprak sahibi senyörler güç kaybederken Medici gibi banker aileler dönemin adeta görünmez kralları haline geliyor.
Vay canına.
İşte bu biriken sermaye ve artan ticaret hacmi eski tip zanaat üretimini yetersiz kılıyor.
Daha fazla, daha hızlı üretim gerekiyor. Bu da manifaktür denilen yeni bir üretim biçimini doğuruyor.
Manifaktür, yani?
Manifaktürde bir ürünün yapım aşamaları parçalara ayrılıyor ve her aşamada farklı işçiler uzmanlaşıyor. Böylece üretim miktarı artıyor. Artık ticaret sadece bir araç değil, başlı başına bir amaç haline geliyor.
Sanayi burjuvazisi doğuyor.
Aynen, sanayi burjuvazisi doğuyor ve orta çağ kapanıp modern zamanlar başlıyor. Bu yeni düzen, toprağa bağlı köylü yerine belli bir eğitime sahip, makine kullanabilen, daha disiplinli ve özgür işçilere ihtiyaç duyuyor.
Tabii bu durumda zamanla kendi haklarının bilincine varacak bir işçi sınıfının temellerini atıyor.
Kesinlikle.
Buradan da sanayi devrimine geliyoruz sanırım. Manifaktürden makineli üretime, buhar gücünün devreye girmesiyle büyük bir sıçrama yaşanıyor. Notlarımız Rönesans'ın akıl ve bilime yaptığı vurgunun, din savaşları sonrası değişen dünya görüşünün ve tabii 18. yüzyıl aydınlanma felsefesinin bu süreci nasıl beslediğini anlatıyor.
Evet, tüm bunlar birleşiyor.
Gelişen burjuvazi artık ekonomik gücünün yanında siyasi gücü de istiyor ve önündeki feodal engelleri, işte ayrıcalıklar, iç gümrükler, dağınık yapı, kaldırmak için mücadeleye girişiyor.
Fransız devrimi de bu mücadelenin doruk noktası oluyor aslında. Eski feodal düzenin tüm kalıntılarını hukuken tasfiye ederek kapitalist üretim ilişkilerinin önünü tamamen açıyor ve bu yeni düzenin egemenliğini sağlıyor.
Peki, başlangıçtaki bu rekabetçi kapitalizm zamanla nasıl bir dönüşüm geçirdi? Notlar sistemin kendi dinamikleriyle tekelci bir yapıya evrildiğini söylüyor. Yani büyük balık küçük balığı yutuyor.
Aynen öyle. Büyük sermayeler birleşerek ya da küçükleri piyasadan silerek tröst adı verilen dev şirket yapılarını oluşturuyorlar.
Tarihplus.com.
Tröst, basitçe aynı sektördeki birçok şirketin yönetiminin tek bir merkezde toplanması anlamına geliyor.
Tekelleşme yani.
Evet, bu tekelci yani monopol kapitalizm aşamasından sonra ise sistem bir adım daha ileri gidiyor ve finans kapital çağına giriliyor.
Finans kapital.
Artık olay sadece mal üretip satmak değil. Bankaların ve finans kuruluşlarının gücü inanılmaz artıyor. Rekabetin yerini tekeller alırken üretim odaklı ekonominin yerini giderek borçlandırmaya, krediye ve tüketime dayalı finansal işlemlerin yönettiği bir ekonomi alıyor. İşte bu noktada ders notları Lenin'in meşhur sözünü hatırlatıyor. Emperyalizm, kapitalizmin en yüksek aşamasıdır. Çünkü bu aşamada sermayenin uluslararası alanda yayılması, dünyanın ekonomik olarak paylaşılması ve devletlerden ziyade devasa şirketlerin ve finans çevrelerinin global hegemonyası ön plana çıkıyor.
Peki bu tekelleşme pratikte nasıl işliyor?
Notlarda buna dair ilginç detaylar da var. Şirketler rakiplerinin hisselerini topluyor, fiyatları düşürerek küçükleri iflasa sürüklüyor ya da kendi aralarında gizli anlaşmalar yapıyorlar.
Evet, yani serbest rekabet ortamından doğan tekeller yine serbest rekabet kurallarını kendi lehlerine kullanarak daha da büyüyorlar.
Tarihplus.com.
Biraz ironik bir durum aslında.
Şimdi gelelim günümüze. Kaynaklarımızda bu tekelleşme ve finans kapital egemenliğini gösteren çok çarpıcı güncel veriler var. Apple, Boeing, Microsoft gibi teknoloji devlerinden Mercedes yani Daimler gibi sanayi devlerine, PepsiCo, Coca-Cola, Nestle, Unilever gibi gıda devlerinden Johnson Johnson, Procter Gamble gibi tüketim ürünleri devlerine kadar pek çok şirketin hissedarlık yapıları incelenmiş.
Evet. Ve burada gerçekten dikkat çekici, hatta belki biraz ürkütücü bir tablo ortaya çıkıyor. Bu devasa, farklı sektörlerde faaliyet gösteren ve çoğu zaman birbirleriyle rekabet halinde gibi görünen şirketlerin en büyük kurumsal hissedarlarına baktığımızda sürekli aynı isimler karşımıza çıkıyor.
Kimler mesela?
Vanguard Group, BlackRock, State Street gibi devasa yatırım fonları. Bu durum finans kapitalin küresel ölçekte nasıl muazzam bir yoğunlaşmaya ulaştığını, farklı endüstrilerdeki en büyük oyuncuların mülkiyet yapılarının nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor.
Yani bir ağ gibi.
Adeta görünmez bir ağ gibi, evet. Bu fonlar küresel ekonominin iplerini ellerinde tutuyorlar sanki.
Tarihplus.com.
Mesela Microsoft, Apple, Boeing, PepsiCo, Coca-Cola, Johnson Johnson gibi ABD merkezli devlerin ilk 5 hissedarı arasında bu fonları neredeyse istisnasız görüyoruz.
Hep aynı isimler.
Hatta Daimler, yani Mercedes veya Nestle gibi Avrupa merkezli şirketlerde bile bu Amerikan fonları en büyük hissedarlar arasında yer alıyor. Çok ilginç bir yoğunlaşma.
Bu küresel fonların etkisini daha somut görmek için notlarda Türkiye'den bir örnek de veriliyor, Coca-Cola operasyonu. Markanın pazarlamasını Coca-Cola Türkiye yaparken üretim ve dağıtımı Coca-Cola İçecek AŞ üstleniyor.
Tamam.
Bu şirketin ortaklık yapısına bakıldığında Anadolu Efes %50.3 gibi halka açık kısım ve The Coca-Cola Export Corporation %20 civarı görülüyor. İşin ilginç yanı Anadolu Efes'in hissedarları arasında da yine az önce bahsettiğimiz küresel fonlardan Vanguard ve BlackRock gibi isimler yer alıyor.
Yani zincirleme bir mülkiyet yapısı söz konusu. İç içe geçmiş durumda.
Aynen öyle.
Tekelleşmenin başka bir boyutu da marka sahipliği. Metinler, dünyadaki gıda ve ev ürünleri pazarının ezici bir çoğunluğunun sadece 10 dev şirket tarafından kontrol edildiğini belirtiyor.
Sadece 10 şirket mi?
Evet, sadece 10.
Nestle, PepsiCo, Coca-Cola, Unilever, Danone, General Mills, Kellogg's, Mars, Associated British Foods ve Mondelez. Günlük hayatta kullandığımız yüzlerce farklı markanın aslında bu 10 şirketin çatısı altında olduğunu görüyoruz.
Mesela?
Mesela PepsiCo sadece Pepsi değil, Lay's chipsleri, Doritos, Tropicana meyve suları gibi birçok markanın sahibi ya da Nestle, Nescafe'den Maggi'ye, KitKat'tan S. Pellegrino suya kadar uzanan geniş bir yelpazeye sahip. Bu durum tüketici olarak sahip olduğumuz seçeneklerin aslında ne kadar sınırlı olabileceğini düşündürüyor.
Gerçekten de öyle. Bu devasa ekonomik gücün siyasi yansımaları da kaçınılmaz oluyor tabii. Notlarda tarihsel bir örnek olarak Balfour Deklarasyonu 1917 veriliyor.
Evet, önemli bir olay.
İngiliz Dışişleri Bakanı Arthur Balfour'un o dönemin en güçlü finans ailelerinden Rothschild ailesinin bir üyesi olan Lord Rothschild'a yazdığı mektupla İngiliz hükümetinin Filistin'de bir Yahudi devleti kurulması fikrini desteklediğinin bildirilmesi.
Bu olay yani sadece devletlerin değil, Rothschild gibi uluslararası finans çevrelerinin ve güçlü sermaye ailelerinin dünya siyasetindeki belirleyici rolünü göstermesi açısından çok önemli.
Nasıl bir rol oynamışlar?
Rothschild ailesinin modern bankacılık sisteminin kurucularından olması, Napolyon Savaşları dahil birçok savaşı finanse etmesi, devletlere devasa borçlar vermesi, bunlar finans kapitalin tarihsel gücünün kanıtları olarak sunuluyor notlarda. Hatta Nathan Rothschild'ın Waterloo Savaşı sonucunu herkesten önce öğrenip Londra borsasında büyük bir servet kazandığı ve İngiliz hazinesini bile yönetir hale geldiği anlatılıyor.
İnanılmaz.
19. yüzyıl ortalarında Avrupa'daki tek gerçek gücün Rothschild'ler olduğu yönündeki yargılara bile yer veriliyor.
Tarihsel bağlantılar demişken yine ilginç bir detay Danone markasının kuruluş hikayesi. Notlara göre kurucusu Isaac Karasu, Selanikli bir doktor ve 2. Abdülhamit'i tahttan indiren İttihat ve Terakki heyetinde yer alan Emanuel Karasu'nun da kuzeniymiş.
Aa, öyle mi? Bak bu ilginçmiş.
Evet. Balkan Savaşları sonrası Selanik Yunanistan'a geçince Isaac Karasu İspanya'ya göç ediyor ve Barcelona'da yoğurt üretimine başlıyor. Markanın adı da oğlu Daniel'in Katalanca'daki lakabı olan Danone'dan geliyor.
Danone oradan geliyor demek.
Aynen. Sonra işi oğlu Daniel devralıyor. Önce Fransa'ya, İkinci Dünya Savaşı sırasında da ABD'ye taşıyor ve marka bugünkü küresel gıda devine dönüşüyor. Küçük bir aile işletmesinin nasıl küresel bir deve evrildiğini görmek ilginç.
Kesinlikle bu küresel şirketlerin ve finans kapitalin etkisi sadece ekonomik ve siyasi alanla sınırlı kalmıyor tabii. Kültürel boyut da çok önemli.
Nasıl yani?
Wuplar bu sistemin bir küresel kültür yarattığından ve insanları aptallaştırılmış küresel tüketiciler haline getirme eğiliminden bahsediyor.
Şöyle bir düşünün, dünyanın farklı köşelerindeki gençler, New York'ta, İstanbul'da, Tokyo'da belki kendi ailelerinden, kendi yerel kültürlerinden çok birbirleriyle aynı küresel markalar etrafında birleşiyor.
Yani Cola, Nike, Levi's gibi mi?
Aynen öyle. Aynı Hollywood filmleri, aynı pop müzik etrafında ortak bir dil konuşuyorlar. Aynı mağaza zincirleri, benzer vitrin düzenlemeleriyle dünyanın her büyük şehrinde karşımıza çıkıyor.
Peki bunun sonucu ne oluyor kültürel olarak?
Notlarda şöyle ifadeler var. Aynı pahalı markaları Zegna, Dior, Rolex gibi giyen tek tip yönetici profilleri, kimliklerini uluslararası kredi kartlarıyla tanımlayan insanlar, yerel damak zevklerinin yerini küresel fast food zincirlerine bırakması, toplumsal ilişkilerin zayıflaması.
Yani bir yabancılaşma mı?
Evet, metinler bu durumun derin bir kültürel yabancılaşmaya yol açtığını ve toplumlara sürekli daha fazla kazan, daha fazla tüket yoksa yok olursun mesajını dayattığını öne sürüyor. Bir kot pantolon ya da spor ayakkabı giymek bir ihtiyacı karşılamaktan çok bir gruba ait olmanın, bir kimlik beyan etmenin aracı haline gelebiliyor.
Bu şirketlerin ekonomik gücünün boyutlarını anlamak için notlarda verilen karşılaştırmalar da çok çarpıcı. Örneğin bir dönem General Motors'un yıllık satışlarının Danimarka'nın toplam milli gelirinden, yani GSİH'tan
Evet, ülkenin toplam gelirinden fazla.
daha fazla olabildiği belirtiliyor. ExxonMobil'in satışları Güney Afrika'yı, Ford'un gücü Suudi Arabistan'ı geçebiliyormuş. Hatta Philip Morris'in ise Yeni Zelanda'yı geride bıraktığı dönemler olmuş.
İnanılmaz rakamlar. Ve bu gücün önemli bir kısmı artık doğrudan üretimden değil finansal piyasalarda paradan para kazanmaktan geliyor. Keynes'in kumarhane ekonomisi olarak adlandırdığı durum bu aslında.
Kumarhane ekonomisi.
Saniyenin binde biri hızında yapılan işlemlerle trilyonlarca doların 24 saat boyunca küresel piyasalarda dolaştığı bir sistemden bahsediyoruz. Bu, sermayenin reel ekonomiden yani mal ve hizmet üretiminden nasıl kopabildiğini, kendi kendine nasıl büyüyebildiğini gösteriyor.
Ama bunun bir de diğer yüzü var sanırım.
Tabii tabii. Notlar dünya nüfusunun önemli bir kısmının bu tüketim çarkına katılamadığını, yoksulluğun sadece az gelişmiş ülkelerde değil, gelişmiş ülkelerin içinde de yaygınlaştığını vurguluyor. Ayrıca sermayenin kârı maksimize etmek için sürekli daha ucuz iş gücü arayışıyla yer değiştirmesi, yani sermaye ihracı dediğimiz şey, bazı bölgelerde işsizliğe ve üretimsizliğe yol açtığını da belirtiyor.
Evet, bugün sizin için kapitalizmin en temel tanımından yola çıktık. Tarihsel köklerine, tekelci yapılara ve finans kapitale evrilişine baktık. Sonrasında da bu devasa küresel şirketlerin ve finans ağlarının günümüzdeki ekonomik, siyasi ve özellikle kültürel hayatımız üzerindeki derin etkilerini incelemeye çalıştık.
Bu ders notları bize içinde yaşadığımız bu karmaşık sistemlerin nasıl işlediğini, tarihsel olarak nasıl bu noktaya geldiğini ve birey olarak bizi nasıl çevrelediğini farklı açılardan gösterdi diyebiliriz.
Evet.
Bu muazzam ekonomik güç yoğunlaşması ve her yanı saran küreselleşen kültür karşısında birey olarak, toplum olarak kendi yerimizi nasıl bulacağımız, değerlerimizi nasıl koruyacağımız gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken temel bir soru olarak karşımızda duruyor.
Belki de bu sohbetin ardından siz de şunu düşünmek istersiniz. Böylesine iç içe geçmiş, merkezileşmiş ve güçlü bir küresel ekonomik ve kültürel yapı içerisinde bizim bireysel olarak yaptığımız tüketici tercihleri ya da desteklediğimiz yerel girişimler bu devasa çarkın dönüşünü gerçekten ne ölçüde etkileyebilir? Ya da belki de asıl etki başka yollarla mı yaratılabilir? Bu, üzerine kafa yormaya değer bir soru. TarihPlus.